Dümdüz gidiyorum.
Dümdüz git tırşık. Git. Düz git. Düz git. Düz git. Sollu. Hafif çok az sol. Ne oluyor lan? Düz git. Düz git.
Oğlum arabayı kim geri vitese taktı?
Gözüm kör oldu.
Benim de öyle oldu.
Hafif sağ. Devam et. Devam et. Dümdüz. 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 Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı. Lay bu çok kötü düşen ha.
Ee, sen geçtin direksiyona.
Ya bana direksiyon verme kardeşim ya.
Tamam.
Al kardeşim. Sen takıl öyle kafana göre.
Dümdüz mü?
Aynen öyle.
Amına. Direksiyon hakimiyetimi kaybettim. Aa! Dur.
Düz düz düz. Direksiyonu bozma.
Tamam.
Ölümüne düz. Ölümüne düz. Ölümüne düz. Şimdi sollu. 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 Sol.
Bir saniye hapşurdum.
Çok yaşa.
Tamam. Ya tam dön dediğinde hapşurdum ya.
Sağlı git. Hafif sağlı sağlı sağlı. Öleceğim. Düz. Dümdüz tam hafif sol. Tamam. Hafif sağ. Hafif sağ. Toparla. Toparla.
Oğlum durmam gerekiyormuş orada.
Ateş çıktı. Ateş çıktı yerden.
Unexpected hocam.
Tam biz geçerken oldu.
Unexpected.
Düz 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 düz. Yavaşla. Git git ileri git daha. Düz git ya.
Oğlum araba düz gidemiyor ki.
Oğlum düz gitsene. Hafif sağ. Yavaşla. Hafif sağ. Devam et, devam et. Ver gazı. Yüklen, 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 yüklen. Bekle. Dur. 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 Hah.
Amına koyayım.
dört bin uyarı ucunda durabildin ha. Düz. Düz, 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 düz. Ver gazı. Ver gazı oğlum. Dur. Dur, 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 dur. Dur, bekle.
Aa, bir saniye.
Bekle biraz. Hafif gaz ver. Bana vermen gerekiyor.
Veremiyorum. Evet, sana vermem gerekiyor. Bekle.
Enayi.
Yapıştır. Yapıştır, durma durma. Ha. Düz devam et, devam et, hiçbir şey yok önünde. Düz yapıştır. Ayağını sakın gazdan çekme. Milimetrik geçeceksin. Sağlı. Tam çok iyisin. Sollu. Sollu. Abi sen muazzamsın. Devam et.
Sağ diyorsun, sol diyorsun.
Sağlı. Doğru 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 gidiyorsun. Doğru gidiyorsun. Hiç bozma kendini. Tamam, dümdüz yapıştır.
Bir ay, bir yıl, bir gün bütün mahkumların hatrı kalır. Devam. Ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Veriyorum şu an.
Gaz. Gaz, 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 gaz.
Hafif sağ.
Nereye gidiyoruz şu an?
İnan bilmiyorum. Teşekkürler.
Ne yapıyorum?
Ver gazı. Düz, düz la düz.
Araba geri vitese geçmiş.
Hafif sağlı düz. Hafif sağlı düz. Minimal.
Sana geçtik. Devam et. Sağlı.
Ya niye bana veriyorsun ya? Dur şöyle değil miydi?
Devam et. Hay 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 hay. Sağlı. Daha çok erken onun için. Sola yapış, yapış sola. Yapış sola, devam et. Düz devam et. Yapıştır. Devam, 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 devam. Şimdi sağa geç. Sağa geç. Tamam ama çok sağ yapma. Sol yap biraz. Sol yap, düz devam et. Sağ yap. Sağ, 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 sağ. Sol şimdi. Sol şimdi. Sol, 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 sol. Sağ yap. Anla ki sorun yok. Devam et.
Efendim?
Devam, devam.
Al al sür ya, sür sür. Rahat ol.
Neden?
Hafif sağ. Sola yapış. Tamam. Devam. Devam kardeşim. Sağdan git. Sağdan git. Sola yapış. Sola yapış. Sola yapış. Sola yapış. Takla attır demedim sola doğru ya. Kral.
Nasıl toplarız biz bu arabayı?
Bu arabayı toplamamız imkansız. Düz.
Ya araba geri vitese geçiyor. Amına koyayım, delirirsin ya.
Hafif sağlı. Düz. Sağ gömül. Gömül sağ. Sola gömül şimdi. Tamam. Bir tanesin. Düz devam et. Düz devam et.
Amına koy.
Hayır ulan.
Araba çarpınca döndü amına koyayım.
Direksiyon hakimiyetini kaybeden şoför lava doğru sürüklendi. Sıkıntı kardeşim.
Ne oldu oğlum? Bir şey oldu. Oğlum.
Sol.
Ee, tamam.
Soldan gideceksin. Soldan gideceksin. Tamam. Sol, sol. Sol, sol.
Tamam.
Lan.
<laughs> Delirdim amına koyayım. İkimiz de beyinler yandı amına.
Sol, sol. Sol bak. Solda kal. Dur tamam. Tamam devam et. Devam. Tamam. Şimdi sağa yapışacaksın. Düz koy.
Oğlum arkamızdan şey geliyor. Onu da hesaplaman lazım.
Ne oldu?
Ateş topu geliyor ya arkamızdan.
Onu görmem lazım evet. Evet bekle dur camı açayım. Tamam. Devam kardeşim.
Bekleyelim o gitsin, ondan sonra gidelim.
Devam. Şimdi sağdan yapış o zaman.
Şimdi bir anda sola kırman lazım. Kır. Sola kır, sola sola. Yapış sola yapış. Ayağını gazdan çekerek yapışsana ya. Şu an dümdüz duvara çarpıyorsun.
Boşa mı dönüyorum şu an?
Bekle bekle. Arkadaki alev topu geçsin. Dur bekle.
Kanka olduğumuz yerde çarpıyor zaten. Senin hemen beni çıkartman gerekiyor. Çarpınca.
Sen ne yaptın biliyor musun? Arabayı yan durdurdun.
Fark ettim. Fark ettim.
Düz devam et. Düz devam et kardeşim. Düz devam et kardeşim. Düz devam et. Devam et artık. Sağa geç ve dümdüz yardır.
Oldu mu?
Şimdi yavaş yavaş sola geçmeye başla. Yavaş yavaş başla. Güzel. Tamam şimdi sağ birazcık döndür. Çok az minimal. Minimal minimal. Hayır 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 hayır. Sağa geçti. Hayır.
Kanka minimal döndürdüm bu arada.
Minimal döndürdüm dediğinde şerit değiştirip lavın altına soktun bizi. Lav topunun altına. Düz devam et kardeşim. Düz devam et kardeşim. Bekle. Bek Bekleme anasını satayım artık.
Nereden?
Yolun ortasında kaldık. Devam et. Sola kay. Hızlı bir şekilde sola kay. Tamam. Tamam. Soldan devam et. Sol, sol.
Oğlum ben orada nerede olduğumu görmüyorum. Bak şeridi biliyormuşum gibi şey yapma ya. Bilmiyorum nerede olduğumu. Böyle basıyorum gaza sadece.
Tamam. Ben sol dedikçe sen sola kırıyorsun, sonra sağa topluyorsun. Düz devam et. Çarpa çarpa git, bir şey yok.
Kanka araba araba kayıyor. Benlik bir durum.
Dur şimdi. Dur bekle. Bekle. Şu alev topu geçsin yanımızdan. Bekle. Geçsin gitsin o. Tamam bas gaza şimdi sağlı.
Oğlum
Geri vitesini niye taktın?
ben takmadım. Teyip çıkınca geri vitese çarpıyor. Vitese çarpıyor, geriye alıyor.
Tamam bekle bekle biraz daha bekle. Bas şimdi gaza. Sağdan git. Şimdi sola kır yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Kır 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 kır. Şimdi yavaşça topla. Düzle. Tamam devam et. Devam et. Tamam devam et. Şimdi sağa doğru gitmen lazım. Yok sola doğru pardon. Sola doğru gideceksin. Sola doğru gideceksin pardon. Aynen. Bekle. Bekle. Dur. Birazcık geri gel. Çok az geri gel. Düz geri gel. Şimdi sağa doğru git.
Tamam.
Git. Tamam yavaşla. Yavaş git. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş. Yavaş git. Yavaş git. Yavaş git. Yavaş git. Yavaş git.
Sendeyiz. Sollu. Sollu. Sağa döneceksin. Sağ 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 sağ. İyisin, iyisin, iyisin. Devam et. Ayağını gazdan çekme. Ayağını gazdan çekme. İyi gidiyorsun. Sollu, sollu. Tamam, düz devam et. Düz devam et. Sağ sağ. Sağ. Yanlışlıkla hayatımızı kurtardın ama arkamızdan gelen yetişti ya.
Geri vitestesin herhalde. Kontrol et. Vitesini kontrol et.
Takıl kardeşim kafana göre. Soldan gideceksin.
Sen araba sürmeyi sevmiyor musun?
Solla aynen. Evet. Dümdüz gaza bas. Hızlı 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 hızlı. Yüklen yüklen yüklen. Christopher yüklen. Yüklen. Ver gazı ver gazı ver gazı ver gazı. Ver gazı.
Tamam.
Ver gazı. Hiç sorun yok. Ver gazı. Ver gazı. Ver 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 ver. Hafif sağlı. Hafif sağlı. Mükemmel. Bekle yavaş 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 biraz yavaş. Rahat tamam.
Anlak. Anlak. İyi gidiyorduk. İyi gidiyorduk.
Sıfıra sıfırdı ya. Sıfıra sıfırdı bir şey değil mi? Ya sıkıntı kardeşim. Böyle şeyler. Ver gazı. Yüklen. Yüklen. Önder koş. Önder koş. Ver gazı. Çok hafif sağ yap. Yüklen. Yüklen. Hafif sol.
Şu an full.
Minimal. Sola dokun çek. Tamam. Sağa dokun çek. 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 Devam. Sola dokun çek. Sola dokun. Sola dokun. Dokun artık. Tamam. Düz devam. Düz devam. Düz devam. Düz düz düz. Sol. Sol.
Tamam. Tamam.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Ua.
Of.
Finish him.
Ay ölüyorum. Dümdüz devam et kanka. Yapıştır. Frene basma. Yapıştır dümdüz. Hiçbir yere çevirme direksiyonu.
Vitesi üçe takayım mı?
Ha, daha kötü gideriz amına koyayım. Tebrik ederim seni.
Vitesi boşa atsam ne olur böyle yukarı çıkarken? Kasinoya mı gidiyoruz? Hayır.
Amına koy kanka.
Düz yolda takla mı attım ben az önce?
Yok o benim eşekliğimden ben tarif etmedim. Bir şeye bakıyorum. Dümdüz devam et. Dümdüz. Direksiyonla oynama hiç gerek yok oynamana. Ee, sağlı, sağlı, sağlı. Çok hafif sağ. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sağlı.
İyi mi böyle?
Evet, evet, evet. İyisin, iyisin. Dur. Aşağı iniyoruz şu an.
Frene basıyorum şu an.
Tamam. Nereden gideceğiz bilmiyorum. Sola dön. Aracı sola döndür. Gazı kökle.
Gaz veriyorum.
Ver ver. Tamam. Dur. Sakin, sakin. Sol, sağlı, sağlı.
Şu tabelanın oraya mı gireceğim?
Aynen. Devam et. Düz devam et. Şu an dümdüz devam et. Hiçbir yere çevirme. İyisin. İyisin. Sola çevir. Devam et. Devam et. Dümdüz devam et. Sağ, hafif sağ, hafif sağ, sağ.
Ha, yer hareket ediyor. Tamam. Sıkıntımız var. Ee, hafif şey yapsana. Sağ yapsana. Ay sol. Sol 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 sol. Sola çevir çünkü sola doğru dönüyoruz.
Ha.
Gaz ver. Ver ver biraz ver. Biraz ver.
Evet.
Biraz ver. Şimdi düz de direksiyonu dümdüz yapıştır. Hafif sol. Hafif sol. Sol. Ayağını gazdan çek ayağını. Ayağını gazdan çek. Kendi dönecek zaten. Kendi dönecek. Hafif gaz ver. Ver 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 ver. Gaz versen. Ver ver ver. Dur. Bekle, ben sana gaz ver deyince gaz ver. Direksiyon düzle ve gaz ver. Bekle. Yapıştır yapıştır, gaz ver gaz ver gaz ver gaz ver. Gaz ver. Tamam kanka, önemli değil. Ee, yan döndük. Yan döndük.
Ha, kaset çıkınca vites gitti değil mi?
Evet. Ağzımdakini al bakayım.
Sıkıntı kardeşim ya. Koltuktakini alırım ya.
Tamam, koltuktakini al.
Uzanıp rahat ol. Sen orada rahatsız olandın maksat o yani.
Ver bakayım. Şimdi gene aynı şekilde.
Ne yapacağım şimdi? Düz.
Aynen. Dümdüz devam et. Sağ hafif. Sağ. Aynen dur dur dön. Dur dön daha iyi. Dur dön. Ha, sol şimdi. Sol. Güzel güzel iyisin. Şimdi biraz sağlı. Sol çevir çevir. Ayağını gazdan ufak ufak çek. Ufak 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 ufak. Nasıl yaptın amına koyayım ya? Oğlum dümdüz yolda nasıl takla attın ya? Kanka sağ yap. Sağ. Sol. Dümdüz yapıştır. Sağ, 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 sağ. Sağ. Yapıştır şu an. Dümdüz yapıştır. Direksiyonu çevirme. Direksiyonu çevirme. Dümdüz yapıştır. Ayağını gazdan da çekme amına koyayım. Dümdüz yapıştır. Sol yap. Hafif. Çok hafif sol yap. Dur. Gaza bas. Gaza bas. Gaza bas. Gaza bas. Gaza bas. Tamam. Sol.
Checkpoint'e geldik, tamam.
Tamam. Hafif sağ. Sağ yap, geri gel. Helal. Çok iyisin. Dur. Sol. Full sol yap. İleri tak. Full sol. Dur. Tamam, kanka buraya bakıyorum da. Dur bakayım. Zaten ben geçiyorum herhalde direksiyona.
Tamam dümdüz git. Kar- bekle kardeşim. Bekle bekle. Dur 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 dur.
Yetişebilirim zannettim ya. Yetişebilirim zannettim.
Bekle. Just beklemek. Biraz ileri git. Git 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 git. Git. Ver gazı. Tamam kardeşim. Şimdi geriye mi gideceğiz, ileriye mi gideceğiz? Bekle, bir önce keşif yapalım. İleri gideceğiz. Ver gazı. Yok bir dakika. Aynen ileri gideceğiz. Ver gazı. Sağa dön şimdi. Yüklen. Aslan.
Geçtim mi?
Tamam. Tamam. Slot odasına geldik. Slottan kazandık şu an. Mega win vurduk.
Ne tarafa gitmem lazım?
Jackpot düşürdük. Şimdi sağ arkaya doğru geri gel biraz. Çok az. Çok az. Toparla. Toparla. Tamam dur. Düzle. Düzle ileri git. Dümdüz ileri git. Ben biraz bir slot oynayacağım. Bir şey yapsana. Dur bekle. Slotlardan bir şey alabiliyor muyum? Bir beklesene. Bir dursana.
Sanırsam alınmıyor.
Ya. Alamıyorum. Tamam devam. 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 Yok hiçbir şey alamıyorum. Dümdüz devam. Direksiyon hafif sağa.
Ey.
Dokundur çek. Tamam. Tamam dokundur çek sadece yeter. Tamam.
Sağa döneceğim herhalde.
Tamam. Sağa dön.
Yer dönüyor, haberin olsun. Ona göre ayarla beni.
Dönüyor. Tamam düz devam et. Düz devam et.
Nereden?
Sağlı. Sağlı.
Amına koyayım.
Sola dön hafif. Vay, vay, vay.
Düzelir mi? Düzelir mi? Düzelebilir. G T A misal. Nereden?
Sıkıntı yok. Aynı yerden başladık. Dümdüz gaz vereceksin sadece. Direksiyonu sakın bozma.
Hadi.
Ver gazı.
Başarabiliriz.
Baba ben harmanım.
Başarabiliriz.
Tamam.
Amına koy.
Tamam kardeşim, checkpoint aldık. Sıkıntı yok.
Işığı kapasana.
Yo bilerek açtım.
Nereden gideceğiz? Dümdüz mü?
Düz. Hafif sağlı. Diyeceğim bir dakika dur, iskelet çocuğu alacağız galiba. Yanaşsana bir kenara doğru.
Sağlı yanaşıyorum.
Düz git, sola git. Sağlı git. Sağ, sağlı yanaş. Sağ git git. Bekle bekle bekle. Bir dakika, cam açık mı? Bekle, cam kapalı galiba benim.
Olabilir. Kapalı olabilir. Full sola çevirip yanaşabilirim.
Çocuk. Yanaşsana bir ya.
Okey mi? Biraz daha geleyim mi?
Uzaklaştın şu an.
Tamam, şöyle yapacağız o zaman.
Sola dön.
Dur bakayım.
Ya da dur, tam sağa dön. Tam sağa dön.
Tam sağ ileri gideyim, geleyim.
Aynen öyle.
Düz mü geleyim, yanaşarak mı geleyim?
Geri gel şimdi sollu. Sollu geri gel. Sollu geri gel oğlum.
Tamamdır abi.
Gel. Topla da gel. Topla da gel. Topla da gel.
Sağlı toplayayım mı?
Gel. Hiçbir şey alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Boşuna yanaştık. Biraz sol ileri gelsene. Bir yine emin olalım. Ha çakmağını çaldım tamam.
Aldım işte. Nereden?
Tamam sıkıntı yok kardeşim. Şimdi sollu gideceksin. Git git git. Git. Düz devam. Dümdüz devam.
Tamam.
Düz devam.
Ya radyo çıktı da. Sendeyiz. Bence düz devam ediyoruz.
Çakmak orada mı?
Çakmak göremiyorum. Senin orada. Senin orada çakmak. Aynen o.
Yanda mı?
Aynen aynen. Öbür tarafta. D'ye bas. Koltuğun orada.
Alamıyorum ki.
Ben de alamıyorum. Ha, aldım. Aldım kafana attım. Bak yanında şu an.
Tamam. Düz mü?
Düz. Düz düz. Sakın gaz çekme. Gaz çekme. Ne yaparsan yap gaz çekme. Çok iyisin.
O nasıl bir uçuştu be. İstesem böyle uçamam ha.
Sağ. Sağ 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 sağ. Sağ. Çok iyisin. Çok iyisin. Sağ. Sağ full sağ full sağ full sağ.
Hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Kanka çok boktan bir yol. Şimdi yavaş gitmen gerekiyor. Gazı kökleme. Nasıl becerdin aman ok?
Lan vites geriye düşmüş ya senin yüzünden.
Benimle alakası yok.
Vefasız torun.
Şimdi sağ, sağ, sağ. Tamam, devam et. Frene bas. Sağlı devam et. Dur. Hafif sol, hafif sol, sol. Tamam. Hafif sağ, çok hafif sağ, dümdüz gel. Sağ, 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 sağ. Çok iyisin, çok iyisin. Dur, dur, dur artık. Basma gaza oğlum, basma gaza.
Ya kardeşim çok biliyorsan kendin geç şu direksiyona.
Araları çok yakın. A- araç şeyler çok yakın aralıklar.
Tamam düz devam et. Düz. Hiçbir şey yapma bak. Hiç sola mola basmana gerek yok. Dümdüz devam et. Sadece gaza bas. Sola bas şimdi. O kadar değil. O kadar değil.
Tamam, önemli olan ölmediysek sorun yok.
Geri gel. Geri gel. Sağlı toparla gel şimdi. Sağlı. Hafif sağ. Ver gazı. Tamam. Tam düzle. Ver gazı. Şimdi sağa geç. Tamam. Tamam.
Okey midir?
Devam et. Sağa geç. Sağ, sağ. Sağa bas çek. Sağa bas çek. Devam et. Düz devam et. Sollu. Hafif sollu. Takıldın. Ha. Sağ. Sağ. Sağ.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Sağ diyorum. Sence?
Tamam sağ. Ver gazı. Tamam bekle. Sol. Şimdi sol hafif. Hafif sol. Tamam sağ biraz. Tamam şimdi düzle git. Düzle git. Düzle devam et. Sağ.
Okey mi? Biraz daha dön.
Tamam ver gazı. Tamam düzle şimdi. Devam et. Sağ bas çek. Sağ bas çek. Bas çek bas çek. Basma uzun. Aynen bas çek bas çek bas çek. Tamam düzle şimdi kardeşim. Şimdi sağa dön. Çok döndün. Çok döndün.
Sol döndüm.
Tamam ver. Dön. Dön dön daha dön. Geri gel. Geri gel biraz. Sollu dön. İleri git. Tamam. Tamam düzledin. Tamam. Düz, düz devam et.
Direksiyonu düzlüyorum.
Yavaş git. Yavaş git. Frene bas şimdi. Yavaş yavaş git biraz. Biraz daha git. Biraz daha git. Biraz daha git. Biraz daha git. Bekle.
Söndüğü gibi köklüyorum.
Söndüğü anda gazı kökle. Tamam. Sağlı. Tamam sıkıntı yok. Düz devam et. Düz devam et. Duvar düzeltiyor seni.
Sana geçtik. Dümdüz devam et.
Kötü oldu ya.
Dümdüz hiçbir şey yapma. Dümdüz devam. Nasıl çarptın lan oraya? Sol. Full sol. Full sol. Tamam. Dön sola. Sol, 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 sol. İyisin. Düzle arabayı. Dur dur düzle. Dur dur düzle. Sağ yap. Biraz sağ yap. Biraz sağ. Biraz sağ. Tamam. Şimdi geri gel bir.
Biraz değil bayağı sağ yapmam gerekiyormuş.
Full sola çevir, geri gel. Dur. Şimdi çok hafif sağ yap. Yap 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 yap. Düz gel. Dur. Tamam. Gel. Düz gel. Bekle. Bekle. Dur. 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 Gideceğimiz yer yok amına koyayım. Şaka mı bu amına koyayım? Boşluk aşağısı. Dur. Bekle dur. Düz. Gaza bas. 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 Dur. Çek ayağını gazdan. Biraz geri gel. Çok az geri gel.
Serdar çeneğin yayını.
Tamam dur. Geri gelme oğlum artık. Daha nereye geri geliyorsun amına koyayım? Düz gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas.
Ben frene basıyorum zaten.
Siktir et freni. Gaza bas amına koyayım. Dur. Dur, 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 dur. O kadar ping var ki. Dur, gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Dur tamam. Buradan sonrasını düzeltiriz amına koyayım. Tamam. Şimdi hafif sol yap. Geri gel. Şu teybi de tak. Dur. Dur oğlum çok gaza basıyorsun.
Kanka şu teybi kapatır mısın? Dümdüz git.
Hayır.
Kanka kafa sikiyor. Dur. Dur dur. Orada var bak, tam önünde bak, şurada attım.
Bu ne?
Tak onu. Gerçekten bir nine gibisin amına koyayım ya. Kanka kafa sikiyor, kafa kafa. Kafamız sikildi bak, kafamız basmıyor artık. Bak yayına bak, kafa sikildi. Teybi tak artık.
Hayır. Sol tık çalışmıyor şu an.
Ha siktir.
Benim sol tık çalışmıyor.
Mouse'tan dolayıdır.
Bekle. Yok, mouse'tan değil, oyundan. Q'ya basarken çalışıyor.
Basılı tutman gerekiyor.
Geçsene sen, geçsene teybe. Sen geçsene teybe.
Tamam. Hallettik. Şimdi e, sollu gideyim mi?
Sollu.
Yol yok diye hatırlıyorum ben ama.
Dur bir dakika. Tamam tamam, düz git. Düz git. Hafif sağlı. Hafif sağlı git. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sollu. Aynen öyle.
Düzledim.
Hafif sollu. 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 Dur. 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 Dur.
Durdum.
Hafif sağlı gideceğiz ama rampa var. Hafif sağlı git.
Tamam.
Sola dön şimdi biraz. Rampanın demirlerini görüyor olman lazım zaten. Ver gazı.
Tamam, dümdüz veriyorum.
Ver gazı. Yavaş ver biraz. Ha tam tam gaz vereceksin galiba. Geri çık, geri çık.
Biraz geri geliyorum, baştan geliyorum. Kanka takıldım. Herhalde.
Evet, onu fark ettim.
Ee,
Neyse, nice try.
kayıt noktasından yeniden başlıyorum. Oğlum niye olmuyor? Bir şeye mi basmamız gerekiyor?
Bir kayıt noktasından başlat bir daha. Bekle. Bekle. Sağa bakayım, sola bakayım. Yo. Geri gel, hızlan. Geri gel. İyice geri gel. Dümdüz geri gel. Tamam. Direksiyonu hiç bozma. Tapa gaz ver şimdi.
Senin.
Bozmadan geri gel dedim ama sen bozarak geri geldin. Direksiyonla oynamaktan vazgeç artık.
Kanka hiçbir şey yapmadım direksiyona bu arada. Ne dediysen aynısını yaptım.
E tam git şuraya kardeşim, rampaya.
Bak.
Rampada falan bir tuş vardır belki kardeşim. Sen mi gitsene ya. Sağlı git. Rampada parlak bir şey gördüm çünkü. Sağlı git, sağlı git. Tamam, ben çaktım olayı ya. Çakmağım nerede benim? Çakmağım verin bana. Kesin çakmakla şuradaki fitil gibi bir şey var. Onu yakıyoruzdur. Alamıyorum ki.
Çakmak nerede? Sende mi? Nerede?
Düz devam et. Edebiliyor musun? Bak ileride fırlatıcı gibi bir şey var ateşli. Aynen. Tamam tamam. Düz devam et. Devam et.
Bu kadar.
Tamam, aracın yanında fırlatıcı var şu an.
Al çakmağı.
Ama buna benim erişimim yok. Alamıyorum işte. Arabayı versene bana.
Al al. Attım attım. Çakmak yanında.
Sol tıkı kullanamıyorum. Hayır. Şurada da çakmak var zaten. Sol tıkı kullanamıyorum. Direksiyonda kullanabiliyorum mesela. Tuhaf.
Şu ağzımdakini alır mısın? Bir sik göremiyorum amına koyayım.
Alamıyorum işte, alamıyorum.
Tamam yaktım.
Sigara mı içiyorsun lan sen?
Geçtik. Ay delirdim.
Ya gerçekten mükemmel sorunlu bir oyun ya.
Biz de çok normal değiliz de.